Merhabalar, ben Doktor Feride Savaş. Ben bugün sizlere ozonun tıpta ve daha doğrusu en daha spesifik fizik tedavi alanında kullanılışını anlatacağım. Öncelikle ozon nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Ne gibi etkileri var? Bunları açıklamaya çalışacağım. Üç tane oksijen molekülünün bir araya gelmesiyle oluşan kimyasal bir gazdır. Doğada da bulunmakla birlikte biz bunu tıpta oksijenle birleştirip ozon oksijen gaz karışımı olarak hastalığın tedavisinde kullanıyoruz. Kullanım amaçlı üç çeşit ozon uygulama yöntemini tercih ediyoruz. Bunlardan ana uygulama olan majör ozon, hastanın kanını alıyoruz, ozonlayıp tekrar veriyoruz. Minör ozon dediğimiz hastaların genelde alerjik hastalarda immün sistemini güçlendirmek için e, hastaların kanını ozonlayıp intramüsküler dediğimiz kalçadan kas içine enjekte ediyoruz. Bir de özellikle fizik tedavi alanında çok kullandığımız lokal ozonlar kas içi kas gevşetme için ve eklemde özellikle artık kortizon tedavisini terk ettiğimiz bir tedavi yöntemi oldu. Eklem içindeki enflamasyon dediğimiz iltihabi e, durumu baskılamak ve ödemi azaltmak için eklem içi tedavilerde özellikle tercih ettiğimiz bir tedavi yöntemi. Ee, biz hangi alanlarda kullanıyoruz? Ozon aslında çok güncel bir tedavi. Ee, yeni değil ama çok güncel. Ee, çünkü özellikle Covid'in arttığı vakalarda ozon kullanımı çok ön plana geçti. Özellikle hastalardaki bağışıklık sisteminin artırma ana hedefi, enfeksiyonlardan koruma ana hedefi. Ama asıl amacı vücuda verilen ozonun bir takım kimyasal yolak dediğimiz hücresel düzeydeki mekanizmaları aktifleyerek vücutta anti-aging dediğimiz yaşlanmayı durdurma etkisi. Yani vücuttaki zararlı maddelerin vücuda zarar vermesini engelleme, yani oksidan maddelerin bloklayarak antioksidan dediğimiz yaşlanma karşıtı etkiyi aktifleştirmesi. Bu glutatyon mekanizması üzerinden de olabiliyor. Asıl amacı o. E, hastalarda özellikle kalp damar hastalıklarında, diyabet ve şekerin kontrolünde çok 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 faydalı. Yine e, bir takım e, enfeksiyon varsa enfeksiyonlarla savaşmakta oldukça faydalı. Yine e, hastalarda e, kanser hastalarının tabii ki tedavisini yerine geçirmiyoruz. Destek tedavisi için kullanıyoruz. Destek tedavisinde kemoterapinin yan etkilerini azaltmak amaçlı yapılıyor ozon.
Fizik tedavide özellikle kronik yorgunluk sendromları, fibromiyaljiler majör ozondan oldukça çok fayda görüyorlar. Yine e, hastalıklarda hastalarımızın e, kronik bağırsak hastalıklarında, özellikle ülseratif kolit, Crohn hastalıklarında rektal de uygulayabiliyoruz hastalara e, ve oldukça da hastalardan iyi e, bildirimler alıyoruz. Ozonun fizik tedavi e, alanında kullanımı oldukça geniş yer kaplıyor artık. Bel boyun fıtıklarında özellikle ameliyathane şartlarında hastanın eğer fıtık yeni ise, eskimediyse ozon içine yapılan, e, disk içine yapılan ozonun ozon diskoliz dediğimiz yöntemle diskin küçültülmesiyle bel boyun fıtıklarının akut tedavisinde kullanabildiğimiz gibi yine ona bağlı veya kaslardaki herhangi bir gerginliğe, yani fıtık dışı e, kas ağrılarında da, bel ağrılarında, boyun ağrılarında kas gevşetmek amaçlı ve oradaki dolaşımı hızlandırmak amaçlı ozondan destek alıyoruz. Oldukça da e, sonuçları çok iyi geliyor. Yine e, hastalıklarda ağrı tedavisinde kullanıyoruz hastalarda. E, bunu mutlaka diğer tedavilerle de kombinasyon şeklinde yapıyoruz. E, hastaların e, majör ozonla birlikte minörlerini ve lokal dediğimiz fizik tedavi alanında daha çok tercih ettiğimiz yöntemlerle kombine tedavi her zaman hastaya öneriyoruz.